Merhaba arkadaşlar. Evet, karşınızda sesegel çocuk hayranı Emir. Evet, yine yumurta savaşlarında gördüğünüz gibi. Evet, yumurta savaşlarındaki adımız Mini Gamer Emir. Evet, çok güzel, harika bir oyun. Yumurtalar <laughs> savaşıyor. E, çok ilginç ve zevkli bir oyuna benziyor. Evet babacığım, hazır mısın?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Giriş yapıyoruz oyuna.
Yumurtaya bak ya. Acısı geliyor.
Evet. Yumurta omlet yarışları. Evet bakalım. Get ready. Play.
Ha, burada başlı bölüm bak geçmişim.
Here. Aa. Aa. Oo, seni kim öldürdü? Shell Pro Game.
Şu şu değil şu şu burada.
Ah babacım ya. Aa, sen kırmızıdasın. Kötüler grubundasın bu sefer. Mavileri öldüreceksin, unutma. Mavileri. Evet, mavileri öldüreceksin.
Tipe bak. Sonra.
Kırmızıları öldüremezsin. Mavileri öldüreceksin. Evet, çünkü sen bak kırmızılar, evet, kırmızılar grubunda.
Güzel nerede? Gel gel.
E gene mi öldün?
Ama onu kötü öldürdü.
Oh, gene ölmüşsün babacım. Evet, şimdi de maviler grubu çoğalmış. Evet, hadi bakalım.
Şunu aldım.
Evet, aldın mı el bombasını? El bombasını nasıl atıyormuş?
Şu ele.
Aha. Q Q. Aferin, öğrenmişsin.
Bu ne?
Oğlum o kırmızıları öldüremezsin. Çünkü sen kırmızılardansın. Ha, bunu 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 mavi mavi ateş et. Ya sen el bombası atana kadar adama sıksana baboş. E böyle olmaz ki.
Ya baba o çok geç atıyor. Değil mi?
E, geç atıyor tabii ki. Onu yukarıdan aşağıya atacaksın kalabalığın içine. O zaman belki olur.
Ha, on tane var.
Aa, el bombasını al. Dikkat et, aşağı uçma. Tamam, bekle. Aa, ateş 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 ateş. Aferin. Evet, ilk ilk düşmanı öldürdük.
Yumurtayı yiyelim, iyileşelim.
Evet.
Yumurtayı yersen iyileşelim.
Aa, ateş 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 ateş. Oğlum bırak, şey atma, bırak. Ateş et, ateş et. Ha, kaçtılar babacım ya. O çok geç patlıyor babacım. Sen Aa, ateş ateş ateş.
Ya merdiven. Kaç! Kaç!
Kaç, aferin be. Evet arkadaşlar, harika gidiyoruz. Yumurta savaşlarında gerçekten güzel gidiyoruz. Bakalım, hadi be. İşte gördün mü, arkandan seni takip edip işte böyle öldürdü.
Hangi silahı isteyelim baba? Bunu mu?
Ya hızlı ol. Hayır hayır, o çok yavaş. En baştaki daha iyi. Hızlı böyle ateş eden. Aa, o senin senin adamın ateş of lan. Lan ikinizi birden öldürdü herif ya, tek başına ya. Babacım ikinizi birden öldürdü adam tek başına ya. Nasıl beceriyorsun böyle, ben anlamıyorum. Önüne geliyor adam, ateş etsene ya.
Allah.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi ha, dikkat et. O kırmızı mıydı ya, o mavi miydi? Maha maviler, maviler ateş et.
Mavi. Ay kaç.
Oh babacım be. Oh babacım be. Nasıl oluyor da beceriyorsun böyle, ölüyorsun hemen, anlamadım ya. Ateş oyna. Evet, yumurta savaşlarına devam ediyoruz. Evet, yumurtaları yumurtaları patlatmamız, kırmamız lazım. Aha aha ateş ateş. Ah kaçtı kaçtı. Allah Allah, adam geliyor oradan öldürüyor bizi ya. Babacım sen pompalı alsana.
E, şu lazım o zaman.
Hayır o değil, o değil, o değil. Dur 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 dur.
Hı.
Onu al bakayım bir.
Ya bu çok şey. Ma, bak.
Aha, ama seni öyle öldürüyorlar.
Bak.
Bir ateşte öldürüyor.
Bak.
Ya fazla harcama lütfen.
Bak bitiyor hemen.
E, tamam da bu bir kere ateş edip öldüreceksin onunla. Öbürü türlü basıyorsun ta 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 öldürmüyor. Po aha. Vur.
Bak olmuyor.
Ama sen denk getiremedin ki babacım. Denk getirsen o pompalı. O pompalıyı.
Ama bu çok hızlı atıyor. Bu yakalar adamı.
E tamam hadi bakalım. Devam et.
Bak göstereyim kaç metre atacaklar.
İyi de neri? Oho, füze o be. Ha bitti bitti, bekle. Silahın bitti.
Basınca E'ye doldu.
Aha aha ateş. Aş, ateş.
Atak kaç.
Al işte bir kere, ama bunda da bir kere ateş ediyorsun, silahın bitiyor babacım.
Oo. Çok hızlı.
Aha, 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 aha.
Dur.
Evet, mini gamer Emir patladı arkadaşlar.
Ama ben şimdi nasıl alacağım onu? Bak bu çok iyi.
Babacım.
Ben nasıl yapacağım bak bu.
Nasıl yapacağım ben merak ediyorum. Hadi bakalım. Şöyle oyununu çekelim. Hadi bakalım, ben çok merak ediyorum.
Gördüler. Kaç. Şimdi şuraya gel.
Ha, yukarıda yukarıda dikkat et. Bak dikkat dikkat. Abi bunlar nasıl öldürüyor bir saniyede? Hangisi?
Pompalısını öldürüyorlar.
A, ya iyi de o fazla atmıyor ki.
Şu.
Onu al tamam.
Bu neymiş? Çok güzel.
Tam den ya bitirme. Oo haydi bitirme ya. E bitirirsen şimdi bak orada maviyi gördün.
Mavi değil. Sen.
Sen mavileri öldüreceksin. Çünkü sen kırmızı takımdasın. Aha, aha, aha. Arkanı dön.
Bitti.
Kaçtı adam. Arkanı dön. Arkanda bence.
Hayır. Bitince kaçacaksın baba.
Ya kaçacaksın ama adam arkandaydı. Senin zıpladı böyle. Bir de babacığım hep atlıyor onlar. Sen de atla böyle önüne geldiği zaman vuramasınlar seni. Anladın mı?
Baktım.
Ee, aa, şunu al ya. Al.
E sen Shell Pro Gamer adam mahvetti bizi, parçaladı.
Bak şimdi ne yapacağım onu. B, D, D, E. Bak ne yapacağım.
O senin adamın. Ateş etme boşuna silah. Uzaktan böyle kekli. Aha. Dikkatli ol. Bak her ölen ölene dikkat et. Bak yumurtayı çizdirme. Aha. Aha ben anladım babacım, onlar ne yapıyor biliyor musun? Zıplıyor böyle, zıplıyor. Zıplıyor. Bildiğin zıplıyor babacım.
Adam. Benim adam. Bak zıplıyorum ama bak. Zıplama tuşuna bastım babama.
<clears throat> Evet.
Şu olmadı ki. Hı.
Ha bunlar kırmızı.
T gelince atarım.
Kırmızı. Evet bunlar kırmızı. Bakalım kırmızı takım kaç kişiymiş? bir, iki, üç, dört, beş tane kırmızı takıma karşı iki, dört, beş, altı, iki, dört, altı, altı. Babacım iki, dört, altı, altı. Evet kırmızı takım altı, mavi takım altı.
Neredesiniz? Yeşiller.
Maviler.
Yeşiller de olabilir de. Yeşiller nerede onu sor. Ha buradan bir çıkalım be.
Ya zaten bir kır bir kırmızı takım var, bir de mavi takım var babacım.
Nerede şey?
Şimdi bak. Onlar bizi nereden izliyor bu oyunda ben anlamadım ki.
Bak kaçıyoruz ya.
Nereden izliyor?
Kaçıyoruz.
Aa, ateş et. Ah. Birisi de arkadan bizi takip ediyor ya. Allah Allah. Nasıl iş bu ya?
Bombalı. Şunu öldü. Bak benim bombalı.
Bak bak yukarıdan izle, bak yukarıdan izle neredeler.
Bom, bombalarla öldürüyorlar. Bomba var önünde. Sen gör.
Bomba değil, bir silahla öldürüyorlar babacım.
Silahla da öldürmüyor.
E sen bunu bunu bir ateş ediyorsun, bitiyor hemen.
Bak bu taneyle atıyor bak.
Ya niye boşa boşa harcıyorsun onu anlamadım ki ben.
Bak. Ses ol baba, tamam mı?
E boş boş harcıyorsun ama ateş ediyorsun.
Şu an baba dur baba. Şşş. Nerede, nerede o? Ha.
Be ay de boş boş attın gene, al işte. Kill it by Chaos. Akın. Akın seni öldürdü.
Akın mı? Adı Akın mı?
Evet.
Müslüman Akın yok mu hani?
Hı.
Akın. Şimdi.
Ateş etme, bekle, kırmızı bunlar, bekle.
Yeşil yeşil yeşil. Bomba.
Dolu dolu. El bombası dolu sende, almana gerek yok. Almana almana gerek yok baboş.
Orada birisi var. Birisi çıktı baba yukarı. Kim o lan?
Çık bak bakalım kimmiş o.
Ne? Bak olmuyor buna bomba. Bize şey bundan lazım.
Babacım. Babacım. Tamam işte bu ondan bundan hepsini deniyorsun deniyorsun olmuyor yani.
Şimdi bak ne yapacağım.
Çünkü e hadi bakalım, hadi hadi bakalım. Ne yapacakmış görelim.
Bak bu tane atıyor bak göster.
Göster.
Bak.
Ya iyi de neden deniyorsun bunu? Sen direkt savaş e, a, düşmana at at at. Heh, işte atmasaydın vururdun onu, anladın mı? Boşa sıktığın için şarjör boştu. Eh, hadi bakalım.
Bak nasıl ölmeyeceğim.
Hı, hı, hı. At. Ölmedi. Uzak. Ateş. Ateş.
Ha baba dur. Bak sıkıyorum.
Abi onun elinde, onun elinde var ya, şu silahtan var bak. Ya bundan var ya bundan, bir atışta öldürüyor seni çünkü.
Hangi? Şu mu?
Seninki ta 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 elli tane sıkman lazım. Adam bir taneyle bitiriyor ama iyi atıyor, anladın mı? Pompalı.
Bu mu?
O değil. Şu galiba. Bir, bir silahtı bak, gördün mü? Adamın elinde bundan vardı. Bir kere atacaksın. Hedefe doğru hedefe bir kere sallayacaksın. Anladın mı?
Böyle mi? Ay kötü öldürdü be. Aferin.
Hı, hadi hadi ateş.
Bak olmuyor.
Vuramadın ama. O zıpladı kaçtı. Bir daha. Gördün mü? Vurdun işte.
Ha bu öldürdü ya bu. Görmüyor musun karşındaydı o?
Ha, o da senin adamın.
Hı hı.
Aha, arkana bak.
Siz. Ha, kaç!
<laughs> Dikkat et, dikkat et.
Gel sana. Gel, gel bakalım.
Ateş etme boşuna.
Gö görsün diye.
Çünkü bitiyor bak. İki kere ateş etme hakkın var. Güm güm dedim mi öldürmen lazım. Anladın mı? Güm güm. İki tane sıkacaksın.
Şimdi dedim onları baba korkma.
Hadi babacığım, kendini göster hadi.
Sen benim kardeşime ayak mı yaparsın ulan? Şimdi yedim seni. Tamam. Geri.
Kırmızı takımdasın. Kırmızı takım, kırmızı takım. Evet, mavileri şimdi öldürmemiz gerekiyor ama nasıl? Yumurta savaşlarında mavilere karşı.
Şimdi yedim ama onları bak.
Hadi bakalım. Bekle. Arkana bak, arkana bak, dikkatli ol.
Ha kötü değil. Bu kötü.
Aha, aha, hadi, hadi. O...
Ya baba ama bu çok salak ya. Bu hep bizi yakalıyor bir yerde.
Aa, adam var ya, hem bomba atıyor hem de ateş ediyor. Bak babacım, hem bomba atıyor hem de ateş ediyor aynı anda.
Sen böyle mi diyorsun?
Evet, ateş ediyor. Ha. Anladın mı? Böyle yapıyorlar. O yüzden çabuk öldürüyorlar. Bak.
Yeşil nerede? Yeşil bak.
Geliyor. Hadi ateş et. Ate lan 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 öldürdü. Oho. Babacım, senin ellerine alışması lazım bu düğmelere.
Ya alıştı.
Babacım, bu klavye ile alışmıyor. Sana şey e, kol alacağım ben.
Bak şimdi ne yapacağım ben.
Kol kol.
Bana Mehmet'le. Bak. Evet. Ya anne adam çok şey yapıyor.
Ya babacım, onlar bombayla birlikte yapıyorlar. Bir de zıplıyor devamlı bak. De- devamlı zıplıyor. Adamların eli eli devamlı çat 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 yapıyorlar. Ya da belki de şeyle oynuyorlar. Ne onun adı? Bu kol.
Bak bu da iyi. Bu da iyi.
Ama fazla silahın yok. Bir tane sadece.
Ha. Çok salak.
Evet, o iyi değil. İki tane en azından sıkman lazım.
Bu başka yok bu var. Bak çok.
Tamam, o da iyi.
Nerede? He bunlar vuruyormuş bunlar. On tane atıyor ya benim. Atıyor mu?
E tamam, hadi dene bakalım. Aha, aha ateş. Bomba da at.
Aa, kaçın oğlum. Mermi karıyla.
Onlar senin adamların babacım. Onlar senin adamların.
Bak bitmedi gördün mü? Bak.
Tamam ama onlar senin adamların.
Mermi koyduk. Koçum beni, koçum bibi gel.
Evet, bu oyun içinde bu oyun...
Bak.
Vay be, helal olsun be.
Ben dedim yaparım.
Evet, harika yaptın.
Boka. <laughs>
Bekle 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 bekle.
Evet harika gidiyorsun.
Oo.
Ha bak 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 geliyor bu tarafta, bu tarafta. Bak orada bak, gördün mü? Bak ateş.
Dur baba ya. Moralimi bozma.
Ate Aa, sen bir saat o ekrana bakıyorsun. Bana bak. Sen bir saat ekrana bakıyorsun ya, adam o arada seni patlatıyor baboş ya.
Şimdi dedim onu da. Al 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 on tane al. Şöyle E'ye basayım. Sus ol baba.
Ateş.
Dön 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 dön.
Oğlum senin silah iyi değil.
Baba dur.
Hadi zıpla.
Bekle.
El bombası. A Hadi be.
Ya baba bekle diyorum, moralimi bozma.
Ya. Babacım ben senin hiç moralini bozuyorum Allah için ya.
Ama susmuyorsun.
E tamam da görüyorum ben de dayanamıyorum yani. Sıkamıyorsun. Bir tane silah var, onu, onu değiştir ya.
Bak. Bak.
En tamam ne oldu, bitti. E şimdi bir yarım saat bekleyeceksin doldursun diye.
Bak baba bak. Bir tane basıyor.
Bak daha yeni koydu, gördün mü daha ucuna.
Bir tane bak. E'ye basıyorsun hemen bak. E'ye bas. Gördün mü?
He.
Oraya basınca.
Çabuk dolduruyor ama gene de karşına ge- Aha. Heh, gene vuramadın.
Kaç kaç. Baba iyi kaçtın değil mi? İyi kaçtın değil mi?
<laughs> Çok iyi kaçtın, çok. Yani çok mükemmel kaçtın. Kaçmada üstüne yok maşallah.
Ama ya bunları tap geçeceğim ben ya. Bonus kafaya bak. <laughs> Bak bak saça.
Ha arkanda. Ateş. Bomba at.
Gel. İyi beş.
Babacım bunlar anladım ben. Hem zıplıyor, hem zıplıyor, hem ateş ediyor.
Baba iyi kaçtın değil mi gene de?
Vurul, vurulmuyor o yüzden. Evet iyi kaçtın ama boş.
Eee. Baba.
Ya niye boş boş ateş ediyorsun anlamıyorum ki.
Ha iyi kaç kaç.
<clears throat> Oh büyük bu mavi mavi time mavi time baksana, hepsi bir yerden koşturuyor.
Bu da bitti. Kilitli bu.
İyi hadi bakalım, bana bak. Herkese bay bay yap. Öpücük at.
Altı.
Arkadaşlar görüşürüz. Sesegel çocuk hayranı Emir'den harika bir yumurta savaşı izlediniz. Diğer oyunlarımızda görüşmek üzere. Bay bay.